Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de bir şeyler oynayacağız. Bir şeyler kazanacağız. Bakın şu Noel takviminden her gün kutu aldım ve bu dans çıktı. Şeye çok benziyor. Geliyor bana amatör. Bakın. Sanıyor ki herkes amatör dansına acayip benziyor. Neyse öyle bir şey, böyle bir dans o da. Böyle şeyler aldım. Bir de bu kostümü aldım arkadaşlar. Bir de bir PKXD'ye böyle Gossip Girl ve Jennie'nin tasarladığı kıyafetler gelmiş. Gossip Girl'ünki şey acayip. Saç bir yerden tanıdık geliyor ama nereden onu pek çözemedim. Bakın. Belki bir sonraki videolarda bunları falan alabiliriz sizlerle beraber. Yani bilmiyorum. Ben bu kurabiye paralarım 6765. Niye biriktiriyorum? Ev almaya çalışıyorum kendime. Evi acayip beğeniyorum çünkü evin buz pisti var. O buz pistine de galiba istediğimiz şeyi koyabiliyoruz. Bilmiyorum. Gossip Girl'ünki böyle arkadaşlar. En iyisi bence Jennie'ninki. Jennie'ninki acayip konuşmayı unuttum resmen. Çantasında Jennie yazıyor. Kulaklığı mük. Gözlüğü desen ayrı mük. Çok güzel bence. Ağlayacağım. Bir de ayıcıklar PKX'ye geri döndü arkadaşlar. Ben yine alamıyorum. Bakın neşeli, huysuz, gün ışığı, paylaşımcı, doğa, birlik ayıcı hepsi yine çok güzel. Bir de başka şeyler de geldi arkadaşlar PKX'ye. Burada uzun zamandır video atmıyorum çünkü yine video atma yeri çalışmıyordu. O yüzden atamadım. Bu ev bende var. Sadece parkurları yok bende. Hepsinden 20-20 vermeleri acayip iyi ama 40 bin lira da değmez bence. Bu ev çünkü bende var. Ev geldim. Böyle hepsinden ilk horus, şahin, nilüfer yılanı bunlardan 2-2 verecekler yine. Böyle bir şey. 90 bin lira. Bunlar indirime girmiş. Bu bende var. Bunun yüzü yok ama kıyafeti hepsi var. Yüzünü de beğenmedim zaten. Bunun yüzüne benzer bir tanesi var bende. Bunun da sadece terliği ve benim için şey çok güzel. Çantası çok güzel. Sonra bu yine geldi. 140 elmas, askalot, su tavşanı, QR ördek ve köpek balığına değer mi bilmiyorum arkadaşlar. Ama içinde tabii ki de bunlar da var. 4 4 bir de en iyisi bence. 450 elmasa şu roket şeyi gelmiş evi. Uzay gemisi eviymiş. Roket sandık.
Özgüç TV'nin paylaştığı videodan sonra Zayla'nın zırhı yine gelmesi çok ilginç oldu bu arada. Özgüç TV çünkü Zayla öldü mü falan bir şey dedi. Özgüç TV videoyu paylaştıktan bir iki gün sonra Zayla'nın paketi geldi. Zayla mıdır, Zayla mıdır nedir bilmiyorum ismini. Onun paketi gelmiş, çok ilginç bence. Arkadaşlar size bakın bir tane gizem burada.
Kapılmıştı.
Arkadaşlar adminin ismi mesela bakın admin ya. Tersten bakınca Nimda. Bakın mesela admin Nimda. Çok çok ilginç. Bakın Nimda'nın tersi de admin. Bir dakika.
Antalya'da yaşayan 29 yaşındaki Samet Kara yaklaşık
Kuzenim geldi. Ha bakın arkadaşlar.
dağa tırmanmaya karar verdi.
Admin Nimda.
650. metre
Admin. Çok ilginç değil mi sizce?
Nasılsın, iyi misin?
Acayip ilginç bence. Ha gitmiş.
Kara yardım çığlıklarını günlerce duyuramadı.
Hem tedbirsiz hem de kış ayında susuz dağa çıktığım için.
Evet arkadaşlar bakın.
Sancaklarında çalışan
Admin'in tersi Nimda, Nimda'nın tersi de admin.
dalgalardan bir kişinin bağırdığını
Acayip iyi. Bir de bu kostüm gelmiş. Bir de bu kostüm gelmiş. Noroval.
sevk edildi.
Norovar. Bir de bu geldi. Kar Prensesi. Bakın. Şu an arkadaşlar bu arada o evi almaz olsaydım hepsini 2 dakikada alırdım bu arada. Hepsini.
Jandarma Komando Arama Kurtarma Timinden yardım istedi.
O Nimda'yı aç. Bu arada şey yazacağım. Videonun başlığına yazacağım Nimda admin tersi falan. Onu yazacağım. İnşallah Özgür TV'de görecek ve o da paylaşacak.
Bölgede mahsur
Evet bu kadar da dünyadaki şeyler. Bir git kuzen. Bir dakika bir video oyunu diyeyim, belki okuyabilir. Okuyamıyor çünkü daha 6 yaşında.
JAK ekibi ve Mahsur Genç geceyi aynı bölgede birlikte geçirdi. Hava aydınlandıktan sonra gerekli emniyet tedbirleri alınarak dağcılık kurtarıldı.
Bir dakika abisini okutacak net. Bakın net abisini okutuyor.
Sağlık kontrolü yapılan genç ardından tedbir amaçlı hastaneye
Ya şu an bir yazalım gider belki. Çünkü şu an sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bir de o gizemi de yani çözemedim. Bakın Nimda'nın tersi admin, admin'in tersi Nimda. Çok iyi, ilginç bir şey. Bir de admin dünyada 2 tane var. Yani bu gizem çözülsün artık ya.
Drone'u kartal kaptı, dağın zirvesine bıraktı. Ortaya görüntü çıktı.
Neyse bay bay. Neyse biz boş verelim onu en iyisi. Gidelim. Evet özel dünya açabilseydik. Arkadaşlar burada ben bunu bitirdim ama her gün alıyorum. Bana 50 elması vermiyorlar.
Çekim yapıyordu. Drone
Her gün de alıyorum. Kusursuz alıyorum hem de.
çekti.
Aa bir de şu geldi.
Drone'u bir almaya gelen kartal drone uçtu kalktı.
Ay bu değil pardon. Pardon.
U-Star paketi, U-Star paketi gelmiş arkadaşlar. Bunu sizlerle birlikte şeyine bakmıştık zaten. Spoilerına baktık. Bakın göz kırpıyor bu da. Bakın çok güzel bence bu da. Gitarı da var.
Drone yaklaşık 3000 metre yükseklikteydi.
Evet, bu da böyle işte.
Şahin profesyonel
Onu boş verelim şimdi. Şey yapalım. Ne yapalım? Biz sizlerle ne yapacaktık zaten?
zirveye tırmanıp drone'u aldı.
Ne yapacağımızı unuttum ya.
6 saat süren bir tırmanış sonrasında drone'a ulaşmayı başardı.
Heh, kombin tasarlayacaktık ilk. Ben zaten bu kombini seçmiştim ama iyi mi değil mi bilmiyorum. Aa arkadaşlar, şimdi hatırladım. Kombin yapmayacaktık. Ben kuzenime, 6 yaşındaki kuzenime 2 tane bende Galaxy at vardı. Galaxy at verdim ve altın gorilin bineğini aldım arkadaşlar. Bakın çok güzel. Hemen bir tane selfie'miz olmasın mı? Olsun tabii ki de. Hemen bir tane selfie çekelim. Kafam niye böyle bükük ya? Tamam, çok güzel. Bir tane şu kurabikten koyalım. Kocaman. Bir tane de yılbaşı ağacı koyalım hemen. Bu niye yine çizdi? Ben bunu yapmıyordum. Sen şöyle geç. Sen şurada kal. Arkadaşlar bu arada ben de çok kreatör olmak istiyorum. Lütfen beni de kreatör yapın. Böyle kreatör kaç abonede olsun bilmiyorum ama böyle beni de 100.000 aboneye getirin. Lütfen 100.000 mi 1000 mi? Yok, ben de 1000 abone olmak istiyorum. Bir de sizlerle birlikte 200.000 abone olacağımızda yüzümü göstereceğim sizlere. Artık yüzümü de merak edenler görecek zaten. 100.000 abonede. 100.000 olur, 100 olur, 90 olur, 1000 olalım biz. Ama yüzümü göstereceğim. Bakın size sözüm söz. Maya'nınkini zaten 500.000 abonede gösteriyorlar. Ben de nasıl 1000 abone olsam hemen sizlere göstereceğim yüzümü. Bu ne? Hah, o gitti. Evet, bir tane fotoğrafımızı paylaştık. Bakın bunları zaten videolarda çekmiştik sizlerle beraber. <gasps> O kardan adamdaki şeyi alalım. Bir dakika, bunları hiç eksiltmem. Ay, bunlar niye böyle kalmış? Evet, bunları alalım. Evet, sizlerle birlikte o kardan adama bakalım. Büyümüş mü? Verecekler mi? Evet, hemen gidelim. Dur şunu silelim arkadaşlar. Şurada kalsın o. Evet, gidiyoruz. Gidip ay dur, gidiyor. Ben bunu niye kapatıyorum?
Evet geldik. Bakın ben sadece bir gün kaldı. Bakın zaten şurada 25. gündeyim. Aa bak of, kardan adam acayip büyümüş. Şimdi okuyalım. Vay canına, insanlar çok kararlı ve hepinizi tekrar öldüreceğim eminim gerçekleşecek. Az bitirdik ama. Bitmemiş mi? Mini minnacık kalmış. Bakın. Minicik kalmış. Acayip iyi bu arada. Bir de arkadaşlar Sky biliyorsunuz 2019'da yoktu arkadaşlar. Sky yeni gelen bir yönetici midir, kreatör müdür bilmiyorum. Ve hemen size şimdi onu göstereceğim. Bakın admin. Bir dakika. Admin.
Kendinde aradığın her şeyi yeni hikayeler yazmak.
Bakın admini şu an görüyorsunuz. Kafasında 2019 şapkası var. Admin eğer burada kafasında 2019 şapkası varsa, dünyanın ortasındaki adminin o gerçek değilse eğer, onun kafasında 2019 şapkası yok. Bir de dünyanın oradaki yılbaşı ağacının oradaki adminin de kafasında 2019 şapkası yok. Ve şu an adminin kafasında 2019 şapkası var. Bakın bir de 16 gün önce diyor. 2019 şapkası var. Bak kendi de göstermiş. Profil fotoğrafında da var arkadaşlar. Peki takip edilen Özgüç TV'den bakacağım. Çünkü ben takip etmem. Bakın Sky 8 gün önce bunu paylaşmış. Ben beğenmişim, yazık olmasın diye kıza ya. Üzüldüm. Sky 2019'da var mıydı yok muydu bilmiyorum. Peki onda niye 2019 şapkası var ve neden adminle aynı boyutta bir ok koymuş? Allah Allah, bu dünya bir karışacak ama ne olacak bilinmiyor. Neyse. Kardan adam da daha ne kadar büyüyecek ya. Neyse onu aldık arkadaşlar. Ay alamadık. Ama çok büyük gizem olacak bu. Aa ne? Fragman. Sahipsizlerin fragmanı. Bir dakika arkadaşlar. Anne bence Zeliha hamile değil. Şu an geziyoruz arkadaşlar. Ne kadar kötü. Arkadaşlar da fragmanda da ne olacak bilmiyorum. Neyse şimdi ne yapalım sizlerle birlikte? Ben çok kararsızım bu dünyada, azıcık fazla sıkılıyorum ya. Ha takas. Takas yapalım sizlerle beraber.
Ay.
Kemal Karaman, Nusret'i Aşiret Koğuş kültüründe Benim Düşündüğüm.
Neyse arkadaşlar bir takas yapalım. Şimdi takas yerine gidelim.
Sahipsizler yeni bölümüyle
Bu akşam Star TV'de. Neyse. Giriyoruz. Aha girdik. Durun. Aha hemen takas isteği. Hemen. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Akor kaplanı. Bu takas hiç adil değil. O zaman bye. Arkadaşlar Allah aşkına şöyle yalanlar atmayın insanlara. 14. seviyesi ve ev hayvanlarını kaybettin. Tövbe tövbe. Lütfen şöyle yalanlar atmayın ya. Neyse ne yapalım? İnsanlardan güzelce hayvan böyle insanların size vereceği şey nedir ki? Gidip binek, pams, boto vermeyecekler. Sinirlendirdim ya. Ay sinirlendim. Neyse boş verelim şimdi bunu. Bir de okul telaşıyla hiç video çekemedim. Sabahçıyım. Saat 7.30'da uyanıyorum. Neyse sinirlenmiyoruz şu an. Ne yapalım? Ben niye çıktım ki takas yerine? Aa Özgüç TV. Çok doğru söylüyor. Adem'in neden her güncellemede gülüyorsun sen? Bakın. Bakın şu an admin yazıyor. Bakın. N, I, M, D, A. Nimda. Nimda'nın şeyi de ters olma şeyi de şey bakın. Nimda ya. Ay gitmiş Özgüç TV. Bu kim? Bunu tanımıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Hep istediğin aklına gelmiyor. Var bir benze bir tane. Ne yapalım? Neyse biz videomuzun sonuna gelelim en iyisi. Burada güncelleme de böyleydi. Ben size çok uzun zamandır çekemediğim için güncelleme dün... <gasps> Size ne göstereceğim? Bir dakika, videoyu bitirmiyoruz şu an. Çun. Bir dakika. Bir dakika. Evet, e-postaya girmiştim. Şu an 2 dakika, o yüzden kapattım. Bakın, zorunlu gece ışığı diyoruz. Ama gece olmuyor nedense. Bu nasıl bir şey? Sabah olunca daha karanlık resmen. Neyse. Uçağımızı seçiyoruz ve Ay'a doğru gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz. Merhaba kurabiye adam. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarı bakmadan böyle azıcık iki defa basalım. Gidelim yukarı. Ay nerede? Heh, orada. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar burada sizlerin sayesinde resmen 20 aboneye ulaştık. Yani çok teşekkür ediyorum sizlere beraber ve benimle olduğunuz için. 19 muyuz 20 miyiz şu an bilmiyorum ama 20 ise çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu arada 1000 abone olmamıza da gerek yok. Böyle 100 abone olsak hemen size yüzümü göstereceğim. Hemen hemen hemen. Ama lütfen linçlemeyin beni. Ben de sonuçta bir kreatör olmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Hemen bir tane fotoğraf çekelim. Bununla fotoğraf çekelim ve artık videomuzun sonuna gelelim. Azıcık uzaktan şey yapalım. Şu uzaktan yapalım ki elimle onu göstereyim. Sanıyor ki.
Yeni dizi sevgilisi
Şöyle çok az daha yaklaşayım. Tamam, bu iyi. Ben fotoğraf çekince özeniyorum. Bayağı bir çekemem şu an. Ben azıcık fazla uzunum oldu. Azıcık fazla uzun oldum şeyden. Heh.
Cat Boringer sahipsizleri sunar.
Evet.
7 yaş üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.
O yeni bölüm başladı.
Saat daha yeni 8.
Arkadaşlar annemin sesini duydunuz. <laughs> Arkadaşlar annemin sesini duydunuz şu an. Arkadaşlar şu an annem merhaba arkadaşlar diyecek.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar annemin sesini de duymuş olduk. İnşallah PKX beni niye atsın be? Herkes annesiyle çekiyor video. Neyse benim annem de öyle. Canım annem. Seni çok seviyorum. Evet böyle yapıyoruz. Şunu şu oku şöyle yapıyoruz. Ve gülücük işareti koyuyoruz. Bu videom bence milyonlar izleyecek. Annem <laughs> sesini duyuruyor.
Arkadaşlar bu arada ilerleyen videolarda anneme de PKX öğreteceğim ve annemle PKX oynayacağız. Bunu size söylüyorum hemen. Şimdi maymunla beraber hoşçakalın diyelim sizlerle beraber. Bakın bu arada 306. gündeyim. Evet arkadaşlar hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bay bay.